Fiyatlarda indirim yapın ha dedi. Yoksa stokçulukla ilgili yasayı uygularım dedi. Ama bunun söylediğinin akşamına kendisi fiyatlara bindirim üstüne bindirim yaptı. Doların 18 lirayı gördüğü 20 Aralık tarihinde 55 litrelik bir otomobilin benzin deposu 642 liraya doluyordu. Bugün dolar kuru 13 lirada. Aynı benzin deposu 714 liraya doluyor. Yine çiftçilerimizin traktörünün 120 litrelik mazot deposunun doların 18 lirayı gördüğü gün 1388 liraya doluyordu. Aynı depoyu doldurmak için şimdi çiftçimizin 1543 lira vermesi gerekiyor. Ya bu nasıl bir hesaptır? Bu hesabı Erdoğan millete açıklamak zorunda. Hangi hesaba göre dolar çıkarken diye, dolar düşerken de zam yapıyor, zamlar oluyor, zamlar geliyor? Bu nasıl bir iştir? Her halükarda milletimizi çarpıyorlar. Bunu mutlaka millete açıklayacaksınız. Bir de gizli saklı yapılan zamlar var. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde artık gelenden de gidenden de ücret alınacak. Güvenlik için yapıyoruz dedikleri inşaat meğerse gişeymiş. Önceden sadece Avrupa yakasından gelirken 13 lira 25 kuruş köprü ücreti alınıyordu. Şimdi bir Avrupa'dan Asya'ya geçişte 8 lira 25 kuruş, bir de Asya'dan Avrupa'ya dönüşte 8 lira 25 kuruş ödenecek. Yani İstanbullu köprüye artık 16,5 lira ödeyecek. Tabii şimdi bir geliş bir de gidiş ücreti olduğu için insan ister istemez merak ediyor. TÜİK acaba hangi köprü tarifesini dikkate alacak? 16,5 lirayı mı yoksa 8 lira 25 kuruşu mu? Hiç merak etme, milletimiz hiç merak etmesin. Bunun da takipçisi olacağız. Erdoğan tüm bu zam kasırgasını 31 Aralık gecesine saklayarak bu ülkenin memuruna, emeklisine de büyük bir tuzak kurmuştur. Bu zamlar Aralık ayı içinde yapılsaydı memurun, emeklinin 2022'de alacağı ücret ve aylıklara enflasyon farkı olarak bu zamlar yansıyacaktı. Milyonlarca emekçiye yapılacak ücret artışları da bu zamlar dikkate alınarak belirlenecekti. Ama Erdoğan millete kurduğu bu kumpasla millete karşı ne kadar acımasız olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu fahiş zamların emekliyi, memuru ezmesinin önünü açtı. Şimdi memura emekliye 2021'in ikinci yarısı için %22,5 enflasyon farkı vereceklermiş.
Ama bu enflasyon farkı daha cebe girmeden, daha açıklanmadan son enerji zamlarıyla memurun, emeklinin, emekçinin elinde, avucunda hiçbir şey kalmadı. Bunun adı açık ifade edeyim, açıkça ifade edeyim, organize kötülüktür. Bunun adı zulümdür, zulüm. Şimdi buradan çok açık bir çağrıda bulunuyorum. Erdoğan, memur ve emeklinin son zamlarla gasp ettiği bu hakkını mutlaka telafi etmelidir. Enflasyon farkına ilave olarak bir maaş artışı mutlaka verilmelidir. İlave bir maaş artışı. Aksi takdirde emeklinin de memurun da kul hakkı yenmiş olur. Bunun hesabını da iki cihanda kimse veremez. Rakamlar ortadadır. Türkiye Erdoğan'ın elinde enflasyon cephesinde kaybedenler kulübüne girmiştir. Erdoğan 2002 sonunda işbaşı yaptı. O zaman tüketici enflasyonu ne kadardı? %29,7. Peki şimdi tüketici enflasyonu ne kadar? %36,1. Nereden nereye? Erdoğan işbaşı yaptığında üretici enflasyonu %30,8'di. Şimdi %79,9. Evet, nereden nereye? Erdoğan elinde ülkemiz dünya üzerinde en yüksek enflasyona sahip 8. ekonomi oldu. Erdoğan bu ülkeyi gelir liginde ilk 20'den düşürmeyi becerdi ama enflasyonda ilk 10'a sokmayı da başardı. Aynı ligde olduğumuz ülkeler şimdi Lübnan, Suriye, Zimbabwe ve Surinam. Bu rezalet bir günde olmadı. Bu noktaya çok ciddi hatalar, yanlışlar, bilerek, isteyerek yapılan bir takım uygulamalar sonucunda geldik. Son 3 yılda 4 Merkez Bankası Başkanı gördük. Enflasyonla mücadele etmekle görevli bu kurum bizzat Erdoğan'ın eliyle iğdiş edildi. Daha önce de söylemiştim. Piyasaları bir ringe, Merkez Bankası'nı da boksöre benzetirsek, bu boksörün Türk lirasını savunmak ve enflasyonla mücadele etmek için iki yumruğu vardır. Bunlardan birincisi döviz rezervi yumruğudur. İkincisi ise faiz yumruğudur. Erdoğan ve damadı bu ucube rejime geçiş sürecinde ve mahalli idare seçimlerinde Merkez Bankası'nın arka kapısından millete ait 128 milyar doları buharlaştırmıştır.
Piyasada bir istikrar algısı yaratmak için Merkez Bankası'nın yumruğunu kolundan kesip atmıştır. Merkez Bankası'nın kalan tek yumruğu da faiz sebep enflasyon sonuç safsatasıyla Eylül ayından bu yana arkasından bağlanmıştır. Merkez Bankası ringde savunmasız bırakılmıştır. Yeni atanan başkan da buna reisim madem böyle istiyor deyip razı olmuştur. Merkez Bankası'nın güvenilirliği dip yapmaktadır. Sonuçta enflasyon milleti ezip geçmektedir. Türk lirası değer kaybetmeye devam etmektedir. Bunun bir tek nedeni vardır. O da Tayyip Erdoğan'dır. Söylüyorum. Enflasyonun da, döviz kurunun, Türk parasının pul olmasının da nedeni Erdoğan'dır. Erdoğan'ın baskısıyla Merkez Bankası Eylül'den bu yana politika faizini 5 puan indirdi. Peki indirdi de ne oldu? Aynı dönemde yıllık enflasyon %19,6'dan %36,1'e çıktı. Hani faiz sebep enflasyon sonuçtu? Ne oldu? Faiz düştü, enflasyon coştu. Paramız pul oldu.